Kimi gördüm? Aşık olduğum kızı. E tabii ki o zaman aşık olduk. Sen aşık olmaz mı? İlla ki olur. Her şeyde bir aşk vardır yani. Her şeyin gönlünde de vardır. Bu sevgi, aşk, yani unutulmayan bir sözler. Suya gidip gelirken pınar yolunda, bakışırdık yerle yolun sonunda. Bir altmış, bir yetmiş falan boyunda, gözleri güzeldir, Norşun güzeli. Endemi yerinde yoktur havası, yalnız bırakmazdı ana babası. Tarlada çalışırdı ekmek kavgası. Beni aşık eden Norşun güzeli, köylü güzeli. Der aşık Faruk'um söylerim sana, söylemez ismini o güzel bana. Beni deli etti vallaha köyün güzeli. Beni aşık eden o köyün güzeliydi, o köyün güzeli. Evet. La çıktım oraya. Allah Allah, onu da kaybettim ya, Allah kanı kanı rahmet eylesin eşim. Hayırdır dedim. Dedi böyle böyle. Anlattı bana. İşte bana düğürsü geldiler de düğürsü gelmiş babası yine evine tabii. Oradan ben de seni sevdiğim için dedi. Kaçtım. Kaçarken de onlar elbisemden tuttular. Böyle bir atlet kalmış sırtımda yani. Ben tabii çekidim o anda çıkarttım. Çekidim var üzerine. Buna verdim. Giydim. İlk kelimem de şuydu ona dediğim kelime. Dedim yarın babam beni şikayet ederse dedim. Kimi dersin dedim. O da şu kelimeyi kullandı bana. Seni demesem dedi burada olmazdım dedi. Tabii ilkokuldan başladı bu aşk dediğimiz. Birbirimiz dedik askerlikten sonra düşünüydüm. Tabii bir abisi vardı rahmetli oldu onun. Onun da bana bir lafı vardır. Şöyle demişti bana, ben dedi sevdiğimi alamadım dedi.
Sen kardeşine dedi, sen istediğin var dedi. Hiç kimseyi dinleme dedi. Belki ondan da biraz cesaret almıştır, bilemiyorum artık. Benim iki günüm vardı askere gitmeme. Böyle bir hadise yaşamıştım. Tabii köyün imamı da Köse Çıtak diye bir hocamız vardı. Bunun kızın babası da gidiyor ki bunun nikahını kıymayacaksın tabii. E ben asabiyim ya. Ben de biraz şeyim. O arada tabii dedi ki senin bana şöyle bir kelime daha kullanmıştı. Beni bu köyden çıkar dedi. Dedim hayırdır? Sen dedi sinirlisin dedi. Gelirle melle kavga edersiniz gibisinden beni buradan uzaklaştır. Şimdiki diyeceğim benim yanıma arkadaş aldığım kişi, o da çok yakın bir zamanda Allah'ın rahmetine kavuştu. Yalçın Demir. Onu aldım. Şu anki oturduğum, çektiğim yerden, yani Raşan Ardı dediğim yerden geldik. Bu, bu mevkiden Ciroşon'a gideceğiz. Dedim nereye gidelim dedim. Oğlum dedi ki abi dedi Ciroşon'a gidelim dedi. Orada da bibimiz var. İyi. Tamam. Buradan geldik dolaştık. Ha tabii Salih Demir de var bizim içimizde. Salih Demir'le beraber Ciroşon'a gidince ben onlara dedim ki Ciroşon'a gittik tabii yürüme. Şikayet dedim edildiyse dedim Salih sen bizim ata bin geriye gel. Ama falanca yerde de şu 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 var yengene de şunları şunları sen al bana gel. Yoksa ertesi gün gelin dedim yani. Gittik ertesi geldikleri gün üstü geri dönüp gelen olmadı. Dedim ki anladım şikayet olmadı. Ertesi gün üstü yine Salih geldi Yalçın'la beraber. Oradan birleştik Ciroşon'dan. Döndük köye gelirken onlar atıyla gelmiştiler. Dedim siz gidin biz yavaş yavaş gelek yengeyle. İyi. Tam Korpuar dediğimiz bir mevki var. Oraya çıkınca dürbün istemiştim. Oraya çıkınca baktım ki benim kaynanam Zarabotlu. Zarabot yoluyla yele yele gidiyor. Artık nereye gittiğini bilmiyorum. Tabii ben de eşim olacak dedim ki bak dedim annen dedim Zarabot'a gidiyor dedi. Ver bakayım dedi, dürbün aldı baktık evlerine baktı. İşte dedi benim yıkadığım çamaşırlar falan filan dedi işte serili böyle. Dedim cencesinden nerede kalmıştı? Son çıta, köse çıtakta. Gittim dedim ki sen Enver Ağa seni dedim tehdit etmiş. Benim nikahımı kıymayacaksın böyle mi? Yok dedi ya deli olan öyle bir şey mi olur dedi ya. Ne demek dedim yani duydum dedim ya sen nikahımı kıymayacak mısın dedim. Ama buradan göçün sar dedim. Kaybol. Dedi yok dedi yegen yok. Ben geleceğim dedi. Geldi nikahımı kıydılar işte. Evlendim bir gün durdum kalktım askere gittim kardeş. Askere gittim. Mecbur gideceğiz tabii. Karşı koyamıyoruz. Vatana görevimi yapmaya gidiyorum.
Sen gitti yallah uzatma, Balıkesir, Balık Bandırma, Balıkesir Bandırma diye bir yere ordinat olarak gittim. Kimse de bilmiyor ordinatı. Ne olduğunu, askerliğin ne olduğunu bilmiyor. Ki jandarma komando beklerik, boyumuz uzun ya. Biz de oradan ki gurur, gururlanırız yani, boyumuz var, jandarma şey, komando gibisinden. Valla çıktı bir ordinat. Ulan köyden işi işi gitmiş ordinat olarak, onlar da hiçbir şey bilmez. Uzatmaya gittik. E tabii ki geri aklımız geride, askerlikten ilgimiz yok. Bize bir kovan gibi boş tüfek verdiler. Yat kalk sürün derken ha, üçüncü günü beni filama yaptılar, filamacı. Ulan dokuz yüz mevcut var. Ben filama elimde dokuz yüz mevcutun önünde çek dizleri Faruk dediğinizde ben dizlerini çeneme vurayım. Böyle çan çeneme vuruyor kaldım. Filama yaptılar, filamacı yaptılar ben işte. Boyum biraz uzun gibisinden. Ne dersen. O dokuz yüz mevcut arkamda koyun kaz yürüyüşü, koyun şeyi, zart. Böyle toz toprak dersen Allah. Askerlik. İsterdi eğitim alanına, eğitim alanında eğitim yapardık işte. Sağa dön, sola dön, dağa, dağa komutan, derece komutan, komutan oğlu komutan, her taraf komutan. E alıştık o ağzım, öğrendiğimiz kelime komutan. Bir haber mektup geldi bana asker ocağından. Dediler Faruk Sağlık mektubum var dediler. İyi, sevindim. Tabii aldım mektubu, direkt hemen tuvalete koştum, hani tipi mektubu açacağım ya. Mektubu tuvaletin içine girer, aç, ağzını açtım. Mektubu çıkardım. Mektubun içinden bir şey düştü yere. Hani düşeni bilmiyoruz tabii içinden ne düştüğünü. Yalçın Demir'in fotoğrafı. Böyle baktım. Gözyaşlarım fotoğrafın üstüne düştü. Ağladım. Yüzümü yıkadım. Dışarıya çıktım. Okudum tabii. Bu asker yani bir şey, aklıma her şey geliyor ama yapamıyorum ki. Yani her şeyi düşünüyorum. Fotoğrafı görünmüştü öyle. Duygulandım, ağladım. Katladım, cebime koydum mektubu. Tabii gelim yüzümü de yıkadım. O fotoğraf halen benim cüzdanımda. Belki çocukları biliyor, belki bilmez. Bunları şimdi biliyorlar. Şimdi duyacaklar, şimdi duydular. Anlatıyorum çünkü.
Şimdi bir gün şöyle anlatayım. seksen yıl, bir yıl askerden gelmişim. Ayaklarım yere basmay. Böyle bir kış, kar çok. Köy kahvesinde otururken ha, muhtarımız da o anda o grubun içinde Sait Demir. İşte caminin anosundan bir anons yapıldı. İşte falan köyde, Selimiye köyünde bir düğünümüz var. Köy halkı, muhtar dahil olmak üzere köy davet ediyor böyle. Buyur. Neyse oradan bir altı yüz kırk motor var bizim Yusuf Işık'ın diye. Bunun motoruna bindik. Tabi kış memleket. Kar da çok. Devadaşı dediğimiz bir mevki var. Yani o köye gitmek için o yolu kullan, o güzergahı kullanıyoruz. Orada da bağ kar var yani yollarda. Yani orayı da zar zor açtık. Neyse Selimiye köyüne ulaştık. Dereye varmadan bizi yol derenin karşısında karşıladılar. Şimdi biz davul zurna bekleriz ya, davul zurna da geç orada da. Ulan bir teyip türkü çalıyor. Teybini koymuş adam da kaseti. Aşık Reyhani ile Nihani Baba'nın atışması diye bir türkü. Ulan geçtik tabi, ulan derim, ben de şimdiden derim ya bu. Bu derim niye davul zurnayla karşılamalarda bu Aşık Reyhani'nin, Nihani Baba'nın türküsüyle, kasetiyle tabi karşıladılar bizi. İşte Reyhani almış diyor ki karanlık vergisinde kara karınca, karanlık günde görene götür diye bir türkü söyler. Nihani Baba diyor ki işte Nihani Baba da karşılık veriyor. Reyhani de işte en sonunda onun türküleri çok uzun da şu an aklıma gelmiyor. Öyle bir köyde anahtar var. Şimdi teyip de alacağız da kasette hoşumuza gitti. Şimdi kasetin sahibi çekidinin bu iş gözüne cebine ferman tiktirmiş. Üstüne de bir anahtar takmış, kilit. Yalvarırız adama ki ya amca şu kaseti ver de biz de çekek. Yok olmaz, vermem. Ya baba ver işte kurban olayım, kasetini yemeyeceğiz. Şu kaseti çek de ver bize. Vermem. Ya baba niye vermezsin? Vermem de vermem. Adam kasetten teyip, şey, kaseti çıkar sok cebine kilitle. Kilidi de var lan ufacık bir kilit. Cebinde. E dedi baba vermedi bize adam. E bir şey diyemez mal kendisinin. Böyle uzatmayalım işte gençliğimiz böyle büyüyünce döndük. Bir sefer gittik gurbete çıktık. Biraz da ailemle çok gezdim yani. Tabii eşimi seksen yediden hastalanmıştı. Bir hastalığa yakalandı. O hastalığı da kurtaramadık yani. Dedim karşı koyam gücüm yetmedi. Bir şiir yazmıştım. Başladılar elim kolum soymaya. Can dayanmaz bu acıyı çekmeye. Dedim karşı koyam gücüm yetmedi. Yetmedi gücümüz. Uğraştık. Takdirle eylemiş. yirmi yedi yaşında ben eşimi kaybettim.
Bir oğlum bir kızım vardı. Şafak'la Ferhat. Neyse. Tabii çocuklar biri üç yaşında, biri dört yaşında. Ben yani şu anda duygularımı konuşuyorum. Altı ay kimseyi tanımadım. Konuşurdum ama karşımdaki kişinin ismini bilmiyordum. Yani öyle konuştum yani. Ama zorlardım kendimi böyle. Bunun ismi ne derdim hani, bunun, konuştuğum kişi kimdi? Bunu biraz altı ay böyle zorluk çektim. Yani çektim de belli etmiyordum yani ama onu sen gel bana sor. Ya çocuklar üç yaşında, dört yaşında. Bunun altı yedi mi, işi mi, karnı tohumu işedi mi? Bunlar her şeyi aklımda çıkardım, kendimi dağa vurdum. Aklımdan derdim hala bir iş çıksalar da derim. Yani ya üç saniye ya üç dakika. Sanki böyle pamuk gibi oluydum. Bunlar aklımdan çıktığı zaman. Aklıma düştü yine montum düşüydü. Öyle çul çaput oluydum yine. E annem yaşlı. yetmiş seksen yaşından gelmiş bir anne vardı. Bunlara da tabii Allah kanı kanı rahmet. Annem de iki tane dört tane yetim büyüttü öyle. Yengem de kaybetmişti abinin. Anasını kaybedenler için bir dörtlük okuyacağım buradan. Dedim ki her çocuk anayla babayla büyür, onunla emekler, onunla yürür. Anasız dünyada geçmiyor ömür, doymadık anaya ağlar bebeler diye, çocuklar diye, garip diye. Şu, şu anki halimize hamdolsun şükür ediyoruz. Ama böyle bir hadise başımızdan geçti. Çok sevdiğim eşimi yirmi yedi yaşında kaybettim. Altı ay böyle kendi dağda da böyle dağda koyun ne dersen de gezdim yani. O dağlar benim hayatımı işte biraz geri bana verdi. Döndüm geriye. Tabii rahmetliğin söylediği kelimeler de aklımda. Şimdi bana Ankara İbn Sinan Hastanesi'nde vefat etmeden önce rüyamda gördüm. Rahmetliyi kaybetmişik. Böyle yataktan fırladım, doğru hastaneye gittim evde yatarken. Hastaneye gittim. Kapıyı vurdum, kapıyı açtılar, içeriye girdim. Elimde bir ufak tozak kar atmıştı. Hiç unutmam onu. O tozak kar böyle elimde top olmuştu. Elime böyle topuna yığmıştım, böyle top yapmıştım. Tesadüf elimde içeriye girdim yani. Böyle elim üzerine vurunca uyandı bu. Yatıyordu. Dedi bana su ver dedi. Elimde bir top var. Suyu. Dedi ellerin ne soğuk dedi. Bir daha tut dedi vücuduma. Tuttum böyle.
Ya kar istiyor benden ama ben vermek istemiyorum. La bu sıcak soğuk hani böyle bir şeyler bir, bir yandan vermeyin gibisinden bir şeyler biliyoruz aklımızda duyduğumuz gibi. Vereyim vermem vereyim dedim. Hele yarısını kırdım elimden yer attım. Avucumun üstünde ne kaldıysa bunu ağzının dudağına sürdüm. Allah razı olsun dedi. Dedi senin yeminini biliyorum dedi ben. Sen bu yemini dedi Allah Cenab-ı Allah günahını bana yazsın dedi. Sen dedi evleneceksin dedi. Benim dedi ki senden bir tek bir şey istiyorum dedi.